Yarışmayı izliyorlar. Yarışmayı koca köpek sunuyor. Karşınızda yenilmez goril. Karşısında süper kaplan. Ve yarış başlasın. Yenilmez goril işe koyuldu. Şimdi oraya tırmanacak. Evet. Oh. Bizimkiler heyecanla izliyorlar. Ha, neler oluyor? Olamaz. Oh, oh, oh. Sıra süper kaplanda. Ellerini bağladılar. Üzerine bal döktüler. Ah, olamaz. Arılar! Bu çok tehlikeli olabilir. Saldırın! Ah, oh, oh, ah, oh. Gördüğünüz gibi ikisi de dayanamadı. Sıra sizde. Sıra sizde. Hayır sizde. Hayır sizde. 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 Hayır sizde. Hı? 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 Hepiniz buraya gelin hemen. Albay korkudan titriyor. Bakalım başına neler gelecek. Oh, zincirledi albayı. Ah, kafasında da cam fanus var. Ah, olamaz, zinciri kilitledi. Havuza atlayacaksın. Minikler bile korktu. Albay havuzun dibini boyladı. Oh, Dom Dom yardım et. Oh, Dom Dom da bağlanmış. Oh, havuz daralıyor. Albay sıkışacak. Olamaz. Oh, Dom Dom da suyu boyladı. Hemen onlara yardım etmeliyiz. Oh, portakal suyu. Koca köpeğin ağzı sulandı. Gel bakalım şöyle. Evet. Tadı harika. Minikler ne planlıyor acaba? Oh, Dom Dom. Oh. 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 Anahtarı aldılar. Ah, yuttu. Oh, Dom Dom. Oh. Oh. Sus, bağırma. Oh, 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 oh.
Bu kadar çok içmemelisin. Dom Dom şimdi seni kurtaracak. Ha? Oh. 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 Evet, sonunda kurtuldular. Şimdi gününüzü görürsünüz. Tebrikler. Ne hale geldiler. Kapışma 2. Bu kez ne yapacaklar acaba? Oh. Bu da ne? Minikler yine bir şey karıştırıyor galiba. Koca köpek. Ah, bu bisikletleri kullanacaklar. Oh, bisikletle ipin üzerinden gidecekler. Bu çok zor bir görev. Minikler iş başında. Dom Dom gizlice ne yapıyorsun sen? Oh. Dom Dom bir şeyler planlıyor. Minik yaramazlar, dikkatli olun. Hazır. Başla. Oh, çok hızlılar. Oh, kırıldı. Olamaz. Oh. Hoşça kalın. Fısır fısır ne konuşuyor bunlar? Ha, o bacağını nasıl uzattı öyle? Oh. Oh, makas ipi kesecek. Oh, hayır. Ha? Aa! Zaferlerine seviniyorlar. Zafer bilekliğini aldılar sonunda. Kapışma 3. Garip bir kapışma olacağa benziyor. Minikler yine bir şey planlıyor anlaşılan. Süre birazdan başlayacak. Kuralları anladınız mı? Evet, anladık. 1, 2, 3. Süreniz başladı.
Oh, ne yapıyorsunuz böyle? Olamaz. Solucanlı yarışma. Gerçekten kötü bir deneyim bu. Zaman su gibi akıyor. Olamaz minikler, orada ne işiniz var? Solucan kılığına girmek de neyin nesi? Aa, oh, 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 oh. Ama bunlar hile yapıyor. Ah, neyse ki Dom Dom durumu fark etti. Orada tuhaf şeyler oluyor. Solucan kılığına girmişler, albayı ısırıyorlar. Neler oluyor burada? Oh, saklandılar. Oh, hiçbir şey göremiyorum ben. Hiçbir sorun yok. Ne yapmalı acaba? Şimdi görürsünüz siz. Aha. Alın bakalım. Domdom'un verdiği sinyalle solucanlar miniğin vücuduna inmeye başladı. Zaman daralıyor. Bakalım kim dayanabilecek? Yeter! Oh. Oh. Hı? Şimdi görürsünüz siz. Kaçmayın, buraya gelin hemen. Kaçmayın! Aa, oh, oh. Dom Dom, bak sana neler göstereceğim. Ah, yoruldum. Ne oldu? Bak. Ha? Nedir o? Baksana. Tada! Yeni bir motosiklet. Vay canına. Ben gidiyorum. Ha, korkuyorum. Minikler yaramazlık yapmaya hazır. Oh! Oh! <laughs> Nasıl da albayın taklidini yapıyor. Albayın güldüklerini duyunca miniklerin gülmeleri birden kesildi. <laughs> Plan yapalım. Yemek yemem gerekiyor. Hah, ne yapıyorsun sen? Neden çalışmıyor? Oh. Dom Dom, sen de gel. Heh, ne kadar da güçlüyüm. Hadi. Tamam, geliyorum. Ah, minikler. Oh.
Hadi gelin. Ah, helyum gazı. O da ne? Motosikletin lastikleri gittikçe şişiyor. Havaya mı uçuyorum ben? Aa! Oh. Minikler, yukarı bak. Aa! <laughs> Ah, çok hızlı. Çok korkuyorum. Baksana. Oo, olamaz. Ne yapıyor bunlar? Tamam. İyi misin? Oo. Motorla gezmek çok eğlenceli. Ah, bunlar da nereden çıktı? Sizi geçeceğim. Hayır, biz geçeceğiz. Zebra geçidi. Dur! Oh. Zebralar. Hey, hadi geç çabuk. Oh. Oh, nereye gidiyoruz? Aa! Arkamızda tren var. Albay, arkaya bak. Aa! Oh. Aa! Aa! Ağaç var orada, çarpacağız. Ah, bir ağaç daha. Aa, meyve yağmuru. <laughs> He? Oo, oh, oh. Bu da ne?
Kaçalım! Keçi miniklere karşı. Ha, şunu bir alayım. Aa, hadi yanlarına gidelim. Durun! Aa! Oh. Ah. Ha. Ah. Keçi gidiyor. Motosikleti kilitleyelim. <laughs> Hadi gidelim. Aa! Oh. Albay ve Domdom keçiye karşı. Oh, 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 oh. Dur artık. Oh, oh. Motosiklet mi onlar? Ha, alıp gideyim. Bir tane motosiklet kaldı. Onu alalım. Albay, buraya bak. Ha? Oh. Oh. Ah. Ah. Eh. Keçi burada. Onu yakalayalım. Ha, işte burada. Ha, motosiklet orada. Keçi burada. Aa, burada okul varmış. Aferin çocuklar, alın bakalım. Ah, Dom Dom çok üzgün. Minikler de üzgün. Ateş! Keçi bu duruma çok kızmış. Al bakalım. Aa, oh. Sıra sizde. Gelin bakalım. Aa, kaçın! Yine harika bir gün. Domdom evde televizyon seyrediyor. Kapı çaldı. Acaba kim geldi? Domdom'a bir paket gelmiş. İçinde ne var acaba? Aa, çok güzel bir saat bu. Bir sürü özelliği var anlaşılan. Işığı kapatalım bakalım. Hey, ışıklı bir saat bu. Harika. Minikler şaşkın.
<laughs> Zavallı kuş ne hale gelmiş öyle. Saate haber verecek hali kalmamış. Minikler galiba yine plan yaptı. Domdom acıkmış olmalı. Dolapta neler var bir bakalım. Minikler de burada. Aa, ne yapıyorlar öyle? Domdom'un saatini almaya çalışıyorlar. Oh, çarpıldı zavallıcık. Geri çekip kurtarmaya çalışıyorlar arkadaşlarını. Aa, hepsi çarpıldı. Oo! Sizi gidi yaramazlar. Saatimi asla alamayacaksınız. Ah, saate neler oldu böyle? Domdom yine televizyon izliyor. Mısır da yiyor. Tabii ki minikler yine ortaya çıktı. Yine neyin peşinde bunlar? Ne yapıyor o? Oh, ne oldu? Oh, sonunda bayılttılar Domdom'u. Onu alt ettikleri için nasıl da neşeliler. Saatini almaya çalışıyorlar. <laughs> Hemen yeni bir plan yaptılar. O da ne? Çimento. Çimento döküp Domdom'u heykel gibi diktiler. Oldukça sağlam olmuş. Yerinden kıpırdamıyor. Aha! Saati kancayla alacaklar. Arabayla mı çekecekler yoksa? Oh. Hayır! Oh, zavallı Domdom. Saat çok sinirlendi. <laughs> Şimdi de saat arabayı çekiyor. Oh! Domdom yatağında mışıl mışıl uyuyor. Yine ne yapıyor bu minikler? Ah, Domdom'u bağlıyorlar. Artık hareket edemez. Saat nerede? Şimdi saatin kordonunu kesecekler. Oh, saat bundan çok korktu. Ah, zavallıcık. Ah! Domdom sesten uyandı. Bir türlü kurtulamıyor. Hayır! Neler oluyor? Albay şimdi Domdom'u kurtaracak. Ah, dur bakalım orada. Demek meydan okuyorsunuz ha? Alın size. Oh, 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 oh. Oh, oh. Şimdi gününüzü göreceksiniz. Oh, olamaz. Ah, ah, çok utandı. Domdom o haldeyken bile eğlenebiliyor.
Saat onu kelepçelerden kurtaracak. Hadi! İşte oldu. Aha! Camdan dışarı fırladı. Minikler ona yetişemediler. Aha! Yine albay. Ah, nasıl da gülüyorlar. Ah, ah zavallı albay. Domdom hiç durmadan koşuyor. Baksanıza ne kadar hızlı. Minik yaramazlar da peşinde tabii. Saatiyle onlara neler yapacak acaba? Ah, gözleri kamaştı. Kaçmaya devam ediyor. Hadi Domdom, sakın durma. Hadi buraya saklan. Ah. O da ne? Domdom korkmaya başladı. Aa! Oh, bunlar da kim? Ah, olamaz. Onu nereye götürüyorlar böyle? Saat olan biteni fark etti ve çok kızdı. Şimdi onu kurtaracak. Aa! Ve işte sabah oldu. Albay da geldi. Domdom'un yerini buldu albay. Hemen oraya gidecek. Minikler de peşinden gidiyor. İşte onu buldu. Ne yapıyorlar böyle? Oh. Ha? Bu kim? Domdom korkudan titriyor. Aa! Ah, saat bile korktu. Ah! Neler oluyor böyle? Herkes bir tarafa kaçıyor. Saatten mi korktular yoksa? Lider goril Domdom'a doğru gidiyor. Saatini almaya çalışıyor. Oh, çarpıldı. <laughs> Kendinden geçip dans etmeye başladı. Şuna bakın neler yapıyor. Oh, hayır. Kaç Domdom. Daha hızlı ol. Hadi. Herkes onun peşinde. Aha, asılı kaldı. Tıpkı bir maymun gibi oradan oraya zıplıyor. Hah, goril ve adamları onun peşini bırakmıyor. Yuhuu! Domdom kaçma konusunda gerçekten çok başarılı. Oh! Albay hala Domdom'u arıyor. Ne tarafa gitmeli acaba? Kafası karıştı. Oh! Hindistan cevizlerini atıyorlar. Çabuk kaçın! Nasıl da korkuyorlar. Ah, olamaz. Durmayın, kaçın! Ah!
Oh. <laughs> Dom Dom, nereye düştün böyle? Aha, goril yine geldi. Aa, dikkat et. Ah, zavallıcık. Onu sonunda yakaladı. Ah, Domdom'u top mu yaptı? Oh! <laughs> Hepsi birlikte kocaman bir top oldular. Minikler, hala saatin peşinde misiniz? Olacağı buydu işte. Oh, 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 oh. Olamaz, ağaçlar da kül oluyor. Ah, nihayet evlerine geldiler. Oh, kurtuldular. Ha? Saat bozuldu galiba. Oh, Domdom buna çok üzüldü. Olamaz. Domdom saatini çok seviyordu. Ağlama Domdom. Saatini güzel bir şekilde odasına yerleştirdi. O ne? Kapı mı çaldı? Bakalım kim gelmiş? Aa, yeni bir paket. Minikler merakta. Haha! Yepyeni bir saat bu. Minikler bunu da almaya çalışıyor. Boşuna uğraşmayın, alamazsınız onu. Bu durumda en çok Domdom çok acıkmış. Şimdi afiyetle yemeğini yiyecek. Kahvesi de hazır. Her şeyi mideye indiriyor. Gerçekten de çok lezzetli. Yediklerinin kokusu etrafa yayıldı. Ve minik yaramazların yuvasına kadar ulaştı koku. Hemen yataktan fırladılar. Her yerlerini fırçalıyorlar. Domdom gazetesini okurken bir yandan da kahvesini yudumluyor. Aa, yemek şovu ilanını gördü gazetede. O da ne? Miniklerden biri de gazetedeki ilana bakıyor. İlgisini çekti galiba. Ha ha! Domdom onun okumasını istemiyor ama minik vazgeçmiyor. Al sana! Ha ha ha! Hayır, kahvesini içtiler. Gelin buraya! Neredeler bunlar? Ah. Buradalar mı acaba? Hehehe, buradayım. Oo. Domdom iyice sinirlendi.
Aha! Şimdi de yemek yapıyor Domdom. La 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 la. Minikler kokuyu aldı yine. Herkes çok acıkmış. O da ne acaba? Al bakalım. Yemek kitabı. Ah, yanlış mı yaptı? Heh, şimdi oldu işte. Albay şaşkın. Hayır, albay yandı. Evet. Şimdi de bunu yiyin bakalım, beğenecek misiniz? Aferin Domdom. Aha, yemek nereye kayboldu? Minikler mi yemiş? Aa! Oh! Oh, zavallı Domdom. Domdom yine yemek yapıyor. Nasıl da ustalıkla doğruyor. Bu pişti. Şimdi sıra süslemede. Gerçekten çok güzel olacak. Ve harika oldu. Bu tabak albayın. Albay heyecanla bekliyor. Hayır dur! Ne oldu ki şimdi? Çatalla yemelisin. İşte böyle. Ah. Minik yaramaz ne yapıyor öyle? Hayır! Minik yaramazlar nasıl da eğleniyor. Domdom çok sinirlendi. Gelin buraya! Albay ve Domdom onları yakalayacak. Oh! Aa, fren çalışmıyor. Albay arabayı durduramıyor. Olamaz. Koca köpek ne yapıyor böyle? Hayır! Koca köpek çok sinirlendi. Alın size! <laughs> Pastanın tepesindeler. Zil çalıyor. Kim geldi acaba? Domdom da çok merak etti. Domdom albayın elinden heyecanla aldı kağıdı. Nasıl da sevindi. Herkes meraklandı. Ah! Domdom yemek yarışmasına katılmaya hak kazanmış. Herkes acıkmış galiba. Evde hiçbir şey kalmamış.
Çok lezzetli görünüyorlar. Bakalım jüridekiler beğenecek mi? Herkes sonuçları merakla bekliyor. Acaba kim kazanacak? Kedicik yarışmadan elendi. Aa, Albay ve minikler Domdom'u buldu. Gidin buradan çabuk. Ah, nasıl da ağlıyor. Yarışma bir an önce bitsin diye saati ileri alıyorlar. Domdom ne yapacağını şaşırdı. Aceleden ne hale geldi zavallı. Koca köpek şimdi sizin hakkınızdan gelecek. Domdom heyecanla yemek yapmaya devam ediyor. Ona yardım ettikleri için miniklere teşekkür ediyor. Koca köpek malzemelerin kendisine ait olduğunu söylüyor. Domdom ne diyeceğini şaşırdı. Oo, yapmayın böyle, sakin olun. Minikler yine ortalığı karıştırmayı başardı. Hayır, yemeğe acı biber doldurdular. Çok acı. Şimdi başka bir yiyecek hazırlıyorlar. Minik yaramazlar hepsini yedi. Alın size. Ha ha! Kokuyu alınca ne hale geldiler. Karınları nasıl da şişti. Aa, ne oldu bunlara böyle? <laughs>